Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bölümde yeni görüntülerle karşınızdayım. Yalı Çapkını dizisinde neler olacaktır? Seyran, e, Ferit barışacaklar mı? Ve Halis Ağa Seyran'ı sevindirdiği için e, Seyran çok seviniyordu. Ve bu zaman Seyran'a Halis Ağa diyor ki seni okuma hayalini gerçekleştireceğim. Videomuzu beğenmeyi, görün- beğenmeyi ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.